Merhabalar, kanalımın yeni bir tadım testi videosuna hoş geldin. Bu videoda sizlerle birlikte Şok'un kendi markası lezzcafe Moka soğuk kahveyi inceleyeceğiz. Tadım testi yapacağız. Bakalım tadı nasıl. E, lezzcafe e, bu isim bana e, bir yerden bir markayı anımsattı. E, büyük bir ihtimalle size de anımsatmıştır. E, isminin daha farklı bir isim olması bence e, marka açısından daha iyi olurdu. Lezzcafe e, bana çok böyle e, güzel bir isim olarak gelmedi. E, Şok'un kendi markası, e, fason bir ürün olarak üretilen Şok'un lezzcafe e, çikolatalı kahvesi. E, ilk defa deneyeceğim. üç lira yetmiş beş kuruşluk bir fiyatı vardı. E, bu yılın son soğuk kahve tadım testi olacak bu video. E, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. E, düşünce fikirlerinizi, isteklerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben de gerçekten merak ediyorum. Şöyle yakından baktığımız zaman üzerinde Moka yazıyor. Arkasında da e, besin değerleri falan var. E, hemen ürünümüzü tadım testi yapıp geliyorum. Arkadaşlar, ürünün tadına baktım. Ürünün tadı e, gerçekten beklentilerimi karşıladı. Ben bu kadar e, tadının iyi olacağını beklemiyordum. E, tabii ki de bunu e, piyasadaki bilindik markalarla kıyaslamıyorum. Tabii ki de onlara e, nazaran bu ürünün tadı ortalamada. E, bu ürün e, fiyat performans ürünü üç lira yetmiş beş kuruşluk bir soğuk kahveden anca bunlar beklenebilir. E, tadı ortalama, e, yani kötü bir tadı yok. E, piyasada diğer bilindik markalara sekiz dokuz T L vereceğinize bu ürünü alıp e, gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Benim bu ürüne puanım on üzerinden yedi. Başka bir videoda görüşmek